Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte iPad mini 6. neslin kutusunu açacağız. Bu videoda sadece tepeden çekimli kutu açılımı olsun istedim. Eğer devamı ile ilgili videolar isterseniz aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Bu ürün Starlight renginde, yani yıldız ışığı renginde. Rengine bakacak olursak bilerek uzay grisi almak istemedim. Morunu beğenmedim çünkü maviye kayıyordu ve kalitesiz bir mavi gibi gözüküyordu. Ben bu cihazı 5799 TL'ye aldım. Onun dışında yine mavi olan rengini de çok sevmedim. İki renk arasındaydım. Birincisi uzay grisi, diğeri de yıldız ışığı. Her ikisinin kıyaslamasını da yapacağım. Elimde şu anda çünkü uzay grisi olan bir iPad de mevcut. Ürün 64 GB. Bunu ben yetkili bir Apple satıcısından aldım. İnternetten gidip almadım. Şu an en büyük sıkıntı ürünün her rengi ve her fonksiyonu, her rengi ve her depolama modu her yerde bulunamayabiliyor. Bu yüzden acil almak istiyorum <laughs> dediğinizde birazcık uzun bir süreç olabilir. Aynı şekilde Apple'ın getirme süreci de an itibariyle 5 hafta. Şimdi ürünün jelatinini bir açalım şöyle. Ürünün jelatinini açtığımızda kutusunun da zaten küçük olduğunu görmek buradan mümkün. Şimdi ürünü bu şekilde açıyorum kapağını. Ürün zaten buradan çıkmış oluyor. Bu arada kutu gerçekten çok hafif. Cihaz varken de ürünü buradan çıkarıyorum. Çok şık, çok küçük, çok tatlı bir alet gibi duruyor kenarı her yere. Şimdi buraya geleceğim. Bunu buraya koydum. Kutu içeriğine baktığımız zaman burada kullanmadığımız, kullanmayacağımız ıvır zıvır kağıtları mevcut ve iki adet de sticker veriyor Apple bunun yanında. Kutu içeriğinin bir güzel yanı da içerisinden iki tarafı da USB Type-C olan kablomuzla birlikte bir adet şarj etmek için adaptör çıkıyor. Bu adaptör iPad'lerimizle birlikte gelen, şimdi size yakından gösterebilir miyim bilmiyorum ama bu şeyleri güncellemişler. Bakın şu kenar kısmında göreceksiniz 20 watt şeklinde yazıyor. Burada iPhone 11 Pro Max'in içerisinden çıkan adaptörle iPad'lerin içinden çıkan adaptör farklı ve eski cihazların burasında adaptörün watt gücüyle ilgili bir bilgi bulunmuyor. Ama burada 20 watt olduğuna dair bir bilgi var. Buna yeni iPhone'lardan çıkan kabloları da takabilirsiniz. Yani bu adaptör sizin bütün işinizi aslında çözebilir. Kutuda başka bir şey de yok. Kutuyla bir işimiz kalmadı. Şimdi gelelim cihaza, biraz daha yakınlaştıralım. Cihaz böyle baktığımızda gerçekten küçük. Şimdi dışarısındaki jelatini şöyle dikkatli bir şekilde ben açmak istiyorum. Gördüğünüz gibi. Bu arada rengi şu an sizin kamerada gördüğünüzden bir tık daha şampanya gibi sarımsı bir renk ama asla kötü değil. Şimdi buradan da çıkarıyorum cihazı ve boyut olarak gördüğünüz gibi bu kadar. Kenarlarını göstereyim. Çok hafif, aşırı hafif. Hatta size şöyle diyeyim, muhtemelen mevcut satılan büyük iPhone'lardan daha bile hafif olabilir. Malzemesi de çok hafif ama asla kalitesiz değil. Bunu da söyleyeyim. Kamerası ile ilgili özelliklere ve detaylı incelemesine zaten ilerleyen günlerde geliriz. Ve tek elde tutmak, benim ellerim biraz büyük ama gayet rahatlıkla mümkün. Şimdi bunu bir iPad Pro ile kıyaslamak istiyorum. 12.9 inçlik bir iPad Pro var burada. Kadraja bile sığmıyor ikisi birlikte. Şöyle kaldırayım yukarı doğru.
Gördüğünüz gibi boyut kıyaslaması bu şekilde olacaktır. Şöyle bir üst üste koyalım hemen, birbirini çizmesin, dikkat edelim. Bu şekilde de bir kıyaslama yapmak mümkün. Bir iPhone 6 ile kıyaslamak istiyorum. iPhone 6 ile kıyaslandığında bu şekilde bir kıyaslama söz konusu oluyor. Ama şunu kesinlikle söyleyebilirim ki tek elle tutmak aşırı bu cihazı rahat. Yazı yazmak bu şekilde aşırı rahat olacaktır. Ben renk skalasına da bir açıklık getirmek istiyorum. Bakın şimdi bu iPad Pro'yu ben böyle çevirdim. Bu Starlight'ı ben bu şekilde çevirdim. Bu arada hemen ışıkları da kapatıp birazdan asıl rengini beyazla göstermeye çalışacağım. Ben bu iki renk arasında kaldım. Bakın bu bir iPad Pro Space Gray. Uzay grisi rengine baktığımızda iPad Pro'lardaki ve diğer iPad'lerdeki uzay grisi rengi aynı olmayabiliyor. Bunun bir iki tık daha açığı ama ben size söyleyeyim yani bu renk kesinlikle bence daha güzel. Şimdi iPad'imizi bir açalım. Basitçe bir kurulumumuzu hemen yapalım. Ondan önce bir rengini göstereyim size. Şimdi ben bütün ışıklarımı kapadım, sadece gün ışığına benzer ışığı görün diye. Bakın bence şu an şu bölgelerde gördüğünüz renk tonu gerçeğe en yakın renk tonu bu ürünün. Ama düz ışıkta baktığınızda gri gibi gözüküyor. Ama kesinlikle düz space gray olmayan griden daha hoş gözüküyor. Hatta size onun farkını da göstermek istiyorum şimdi. Bu gördüğünüz ürün de bir MacBook Pro ve bu MacBook Pro düz gri, uzay grisi değil. Aradaki renk tonu farkını şuradan görebilirsiniz. Hatta bunun yanında bunun hafif o şampanya tonuna kaydığını çok daha rahat görmek mümkün. Şimdi ürünü biraz daha yakınlaştırıp açabiliriz. Tepesindeki açma tuşuna basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi Apple logosu karşımıza geldi. Ekranda yeni nesil cihazlarımızda yazan Hello karşımızda yine. Kurmak için açıyoruz. Şarjı %91'de geldi. Bu arada bunlar hiç %91'de gelmezdi. Ürünle ilgili ilk deneyimlerimi söylemem gerekirse kenarındaki bu gördüğümüz kısımlar bence düşündüğümüzden daha kalın geliyor gözümüze. Aslında iPad Pro'daki ile tam olarak kalınlıkları bakın üst üste koyduğumuzda aynı. Hani şunu gönül rahatlığıyla gösterebilirim. Fakat iPad Pro'nun ekranı bu kadar büyük olduğu için kenarlar hiç göze batmazken bu üründe kenarlar biraz göze batıyor haliyle. Touch ID'yi burada kullanabiliyoruz. Fakat gördüğüm şey şu. Genelde insanlar hep bu cihazı böyle tutuyorlar. Bu yüzden parmağımızın yani avucumuzun iç kısmını Touch ID'yi okutmak daha sağlıklı olacaktır. Haberiniz olsun. Şimdi hazır etkinleştirme yaparken şundan da bahsetmek istiyorum. Bu iPad ile ilgili en büyük yaşayabileceğiniz problem, eğer ki şu aralarda alırsanız bir kılıf bulma problemi. Orijinaline parayı vermeyi kabul etseniz bile şu anda bulamayabiliyorsunuz. Öyle bir sıkıntı var. Hani 189 liraya böyle 200 liraya satılan güzel kılıfları bulmak maalesef ki mümkün olmuyor.
Orijinal kılıfını almak istiyorsanız da maalesef ki 590 lira mı ne vermeniz gerekiyor. Ben onu da vermeye razıydım ama yine de bulamadım. Problemlerden bir tanesi de şuydu: ekran koruyucu bulmak da yine maalesef ki pek mümkün değil. Özellikle ben iPad'lerde Paperlike dediğimiz gerçekten yazarken kağıt hissi veren ekran koruyucuları kullandığımdan dolayı bunu mini'ye uygun versiyonunu bulmakta zorlandım. Hatta şu anda bulamadım. Yarın araştıracağım. Gördüğünüz gibi iPad'imiz açıldı. iOS 15'in standart arka planıyla birlikte. Bu şekilde baktığınızda aslında gayet güzel bir ekran gibi gözüküyor. Bu ekranla ilgili hatta şöyle de bir sıkıntı vardı. Normal şartlarda herhangi bir web sitesine girdiğimizde sağ ile solun birbiriyle bir sıkıntı yaşadığı söyleniyordu. Yani ben bunu buradan indirdiğimde önce sağ sonra sol iniyor gibi gözüküyordu. Ama ben öyle bir sorun olduğunu şu anda düşünmüyorum. Gayet bundan etkilenmiyorum. Onun dışında en büyük yine sıkıntı demeyeceğim ama eksiklerden bir tanesi 120 Hz'lik ekranın olmama durumuydu. Ki ben baktığımda şu anda buna dair de pek bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Ekranımı hemen True Tone'un bir kapatalım. Normal ekranına baktığımızda bu şekilde. Bence gayet içerik tüketimi için yeterli. Detaylarına zaten asıl inceleme videomda geleceğim. Ama bu cihazla gerçekten müthiş oyun oynanabilir diye düşünüyorum. Şöyle de bir sıkıntı görüyorum şimdi elime alır almaz. Sanki ayarlama işini başaramamışlar. Yani bakıyorum şimdi bak, kenarda bir parmak boşluk var şöyle. Burada bir parmak boşluk var. Yan çeviriyorum. Burada bir parmak, burada bir parmak boşluk var. Araç takımlarını böyle sıkıştırmışlar. Yani bunu niye yapmışlar? <laughs> Bence bu daha iyi bir şekilde kullanılabilirmiş. Ama genel olarak iPad mini 6. nesil bu şekilde güzel bir cihaz, pratik bir cihaz, taşınabilir bir cihaz. Bu bağlamlarda gerçekten çok güzel. Şimdi ben burada hemen cihaza bir Apple Pencil'ımı takmak istiyorum. Yazı performansını da görelim. Şimdi bunu gördü. Şu an bağlandı mı? Evet, şu an gayet rahat bağlandı. Ben şu anda bir hızlı not açarak buradan bu konuda da gayet güzel şey mevcut. Ve burada şunu söyleyeyim. Yani 120 Hz'in 60 Hz ile arasındaki fark konusunda öyle çok ahım şahım bir şey söz konusu değil. Ben şöyle bir kısaca göstereyim size hemen ama burada 120 Hz ile 60 Hz arasında bir problem aslında yok. Yani ben ikisini de kullanıyorum. 60 Hz özellikle yazı yazarken çok kullanıyorum. Bir sıkıntı, bir problem olduğunu düşünmüyorum. Bu arada içerisinde ayarlar kısmına girdiğimiz zaman şu mini yazanları da istiyorsak kullanabiliyoruz. Bence bunlar da fena değil. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. iPad mini ile ilgili beklediğiniz yeni videoları lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Beklediğiniz testleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Teşekkür ediyorum.